Herkese mutlu akşamlar sevgili arkadaşlar. Hepiniz kanalıma yeniden hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Umarım her şey dilediğiniz gibi ve yolunda gidiyordur hayatınızda. Şimdi bu akşamki videomuzun konusu sana bir mesaj var. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu akşam da yine iki seçim hakkınız olacak. Öncelikle onu belirteyim sizlere. Turuncu ve kırmızı, bakın Uğur böceği simgeli taşlarımdan birini seçmenizi isteyeceğim. Peki bu taşlar, bu taşların enerjisi size ne söyleyecek? Seçtiğiniz taş size aklınızdaki kişiyle ilgili, şu anda duymanız gereken konuyla ilgili, bu iş hayatınızla da ilgili olabilir, bir arkadaşınızla da ilgili olabilir. Kafanıza taktığınız bir soruyla ya da bir dileğinizle de alakalı olabilir. Bununla ilgili size bir mesaj verecek. Yani hem aklınızdaki kişiyle ilgili mesajlar alacağız, hem de şu anda evren size ne söylemek istiyor? Neyi duymanız gerekiyor? Bu arkadaşlık ilişkisiyle, iş hayatıyla, para durumlarıyla, sağlık durumlarıyla da alakalı olabilir. Önceden öngöremiyorum kartların ne söyleyeceğini ama en doğru enerjileri kendime niyet ediyorum diyerek bir taş seçerseniz mutlaka seçtiğiniz taşın size bir mesaj vereceğini düşünüyorum. Kartlarımın enerjisi gerçekten çok güçlü. Ben özellikle bu destemde ne sorsam nokta atışı cevap alıyorum. Umarım sizlere de e, yararlı olur bu video. Umarım sizler de nokta atışı cevaplar alırsınız. Bir sorunuza da yönelebilirsiniz. Bir dilek de tutabilirsiniz ya da hiçbir şey düşünmeden sadece evrenden bana doğru mesajı istiyorum da diyebilirsiniz. Şimdi e, sizden istediğim iki taşımdan birini seçmeniz olacak. Bir süre beklemenin ardından turuncu Uğur böceği simgeli taşımı seçen arkadaşlarım için başlayacağım. Evet sevgili arkadaşlarım, <coughs> umarım seçebilmişsinizdir. Seçemediyseniz videoyu durdurun. Şöyle bir odaklanmaya çalışın ve bir taş seçin. Şimdi turuncu Uğur böceği simgeli taşımı seçen arkadaşlarım için başlıyorum hemen en doğru enerjilere niyet ederek. Bakalım şu anda duymanız gereken neymiş? Hem aklınızdaki kişiyle hem de hayatınızla alakalı olarak. Şu an belki yaşadıklarınızla ilgili bir mesaj alacaksınız. Bu arada arkadaşlar mesela bazen tarotta şöyle bir şey vardır. Aşk hayatınıza niyet edersiniz ya da bir soru sorarsınız ama tarot kartları size E, umduğunuzdan çok farklı bir cevap verir. Aslında oradaki gizli mesaj çok önemli. Bu, siz bunu soruyorsunuz. Kartlar bize şunu söyler. Sen şu anda bunu soruyorsun, buna odaklandın ama şu anda senin duyman gereken şey bu der ve bazen ısrarla sorduğumuz sorunun cevabını vermezler bize. E, o yüzden e, bakalım kimler nokta atışı cevap alacak. O yüzden hani bu benim sorumun cevabını vermedi, böyle bir dileğim de yoktu, E, neden bana bunu söyledi demeyin. Belki de duymanız gereken mesaj o olacaktır. Evet, şimdi kartlarımı seçiyorum. Bir tane daha seçeyim. Evet arkadaşlar, kartları seçtim. Bakalım bize neler söyleyecek. Açıyorum şimdi. Evet arkadaşlar, göremediğiniz kartları size birazdan göstereceğim ve açıklayacağım. Kameram bu kadar alıyor şu anda. Evet arkadaşlar, şimdi bakalım e, kartlar bize sizinle alakalı nasıl mesajlar vermiş. Öncelikle bu açılımın kişiye özel olmadığını unutmamanız gerekiyor ve sadece şu anki durumunuzla ya da sorduğunuz soruyla alakalı bir mesajı alırsanız dikkate alın. Bu eğer e, hiç ummadığınız bir konuyla alakalı olursa da İç sesiniz bunun sizinle alakalı olup olmadığını, size bir mesaj olup olmadığını söyleyecektir. O zaman alıp kabul edebilirsiniz. Ama işte bu durum bana uydu ama bu durum bana uymadı dememeniz gerekiyor. Çünkü kişiye özel bir açılım değil bu açılım. Ben tüm ihtimalleri yorumlamaya çalışacağım. Çünkü burada birçok ihtimal çıkmış.
Şimdi öncelikle dünya ve güneş kartının yan yana gelişinden başlıyorum. E, ve süpürge kartından. Şimdi sevgili arkadaşlar, bu sıralar hayatınızda biraz e, hani sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Bu aşk hayatınızla da alakalı olabilir, iş veya okul hayatınızla da ilgili olabilir. Kafanıza taktığınız bir sınav ya da kafanıza taktığınız bir kişinin olumsuz etkisiyle boğuşuyor olabilirsiniz. Öncelikle diyor ki, öncelikle bu sorunlardan, sıkıntılardan kurtulmak istiyorsan korkularından, kaygılarından arınmaya çalış. Özellikle geçmişte sana sıkıntı yaşatan durumlar ve kişiler varsa onları hayatından bir çıkart. Çünkü senin için güzel bir dönüm noktası başlıyor. Kadersel zamanlamalardan bahseder mukadderat kartı ve dünya ve güneş kartı da yan yana gelmiş. Bu durum, bu zaman dilimi senin için çok değerli, çok sihirli, çok kıymetli. Bu yüzden de hayatında yeni başlangıçlar, yeni sevinç duyulacak tamamlanmalar yaşayacaksın. Bakın, özellikle güneş kartını size okumak istiyorum. Büyük bir başarı ve sevinç zamanı. Önünüze sihirli fırsatlar çıkartan fevkalade aydınlanmalar, mükemmel yürüyen planlar, ilahi varlığa duyulan minnettarlık. Diyor ki bu kart, minnettar kalın Yüce Tanrı'ya, Yüce Allah'a ve e, şu anki durumunuzdan kaynaklı olarak sıkıntılarınıza. Şimdi aslında bazen sıkıntının ardından güneş doğar ama biz o sıkıntıyı yaşadığımız için bazen isyan edebiliyoruz, insanlık hali. Kartlar da diyor ki sen hayatından olumsuzu, olumsuz düşünceleri, geçmişi çıkarttıktan sonra yepyeni bir aydınlanma yaşayacaksın ve senin için hayırlı, iyi olacak. Güzel bir dönüm noktası başlayacak senin için diyor. Şimdi bazı arkadaşlarım için aşkla alakalı şunu söyleyeceğim. Terazi, İkizler, Kova burcundan ya da yükseleni Ay burcu da olabilir. Biraz böyle sert karakterli, duygularını belli etmeyen bir erkek enerjisi çıktı burada. Böyle bir insanla ilgili bir sıkıntı yaşadıysanız bu sıkıntıları artık silip süpürmeniz gerektiğini, bu kişiyle yeni bir başlangıç yapacağınızı veya bu iki ihtimali söylemek zorundayım ya da yeni bir kişiyle bir başlangıç yaşayacağınızı da söylüyor olabilir kartlar. Çünkü çok enteresan enerjiler çıkmış, durumunuza göre kabul edin. Mesela bu kişi çok sizi üzüyordu belki geçmişte ama şu anda sizden bir şans daha istedi. Çünkü burada barış kartı da çıktığı için şunu okumak istiyorum size. Aşık olmak veya romantik bir ilişkinin yeniden canlanması, bağışlama ve sürtüşmelerin sona ermesi, birbirine hediye vermesi, sevdiklerinizden vazgeçmeyin diyor. Eğer bu kişi sizin canınızı yaktıysa, çok olumsuz bir şey yaşatmadığı sürece size, işte aldatma gibi, kandırma gibi ya da affedemeyeceğiniz bir şey yaşatmadıysa, küçük sürtüşmelerden kaynaklı ya da duygularını ifade edememesinden kaynaklı bir sıkıntı yaşadıysanız onu affetmelisin.
Barışacaksın ve bir şans daha verirsen sizin için olumlu olacak diyor. Ama tabii durumunuza göre kabul edin derken şundan bahsediyordum. Bu kişi sizi aldatmıştır, yalan söylemiştir, ihanet etmiştir. Sizin canınızı çok fazla yakmıştır. O zaman tabii ki affetmezsiniz. O zaman bu kartın size mesajı şu da oluyor olabilir. Kişi özel olmadığı için. Hayatına yeni biri girecek. Sihirli bir zaman dilimindesin. Eskileri sil at, seni üzen, sıkan, çok şiddetli acı yaşatan insanları hayatından sil at diyor da olabilir. Ama özellikle kimler daha çok nokta atışı uyumlandı? Küçük bir sıkıntı yaşadıysanız ve onu hala özlüyorsanız bu kişinin size bir adımı olacak diyor. Bir şeyler tersine dönecek. Yani olumsuz bir durum olumluya dönecek diyor olabilir. Çünkü zeytin dalı da bir barış kartıdır arkadaşlar. Bakın, barış sağlamak, yeniden başlangıç, uzlaşmak, orta yolu bulmak, birbirine gerçek sevgiyi yansıtmak. O yüzden süpürge kartı belki de geçmişi unut, şu ana odaklan. Ee, senden af diliyorsa da onu bağışla diyor olabilir. Bu kişi sizseniz sevgili erkek arkadaşlarım ve hayatınızda bir kişiyle alakalı sıkıntı yaşadıysanız siz de aynı şekilde bu söylediklerimi alıp kabul edebilirsiniz. Şimdi özellikle ex partnerlere daha çok uydu gibi geliyor bana. Çünkü burada ex partnerinizle ilgili bir şeye niyet ettiyseniz şu anda e, siz ya da karşı taraf bunu sorguluyor olabilirsiniz. İşte bana yalan mı söyledi, doğru mu söyledi, duyguları gerçek miydi, değil miydi diye bir şeyleri kafanızda ölçüp tartıp biçiyor olabilirsiniz. Siz de karşı tarafta ve e, geçmişe e, bir özleminiz olabilir. Eskiyi andığınız, anılarınızı düşündüğünüz bir zaman dilimi. Bu aynı zamanda da aslında bu kart duygunuzun karşılıklı olduğunu, onun da geçmişi, eskiyi özlediğini gösteriyor. Ben bunu bu şekilde niyet etmiştim ve bu açılımı karşıdaki kişi için, aklınızdaki kişi için de niyet etmiştik. Bu kişinin de sizi özlediğini ve belki de barışmak için size geleceğini söylüyor olabilir kartlar. Ee, ve bakın arkadaşlar, aşk konuşması belki de yeni bir itiraf diyor. Bu ya sevdiğiniz ex partneriniz belki ya da aranızın çok da şu anda iyi olmadığı bir kişiyle konuşmanız da olacak olabilir. Bu e, sizden platonik olarak hoşlanan, duygularını bir türlü ifade edemeyen birisinden alacağınız bir mesaj da olacak olabilir. Beklemediğin birinden bir mesaj gelebilir ve bir itiraf, bir konuşma da e, yapacak olabilir sizinle. Size bir şeyleri itiraf edecek olabilir. Bazı arkadaşlarım için e, o durum, bazı arkadaşlarım için bu durum uyar. E, ama şu anda hissettiğim bu kartlarda e, sizin sıkıntılı olduğunuz ve bu sıkıntıyı silip atmanız gerektiği, sizin için yeni bir güneş doğacak, tamamlanma yaşayacaksınız. Eski size çok acı verdiyse ve affedemeyeceğiniz bir kişi ise belki de yeni biriyle bir başlangıç yapacaksınızdır. Belki şu an geçmişi özlüyorsunuzdur ama size gerçekten büyük yalanlar söylemiştir. O zaman lütfen e, tamam tabii ki aşk e, her zaman mantıkla çalışmaz ama E, aşık olduğumuz zaman bazen çok mantıklı kararlar veremeyiz ama mantığı da e, hani seçmemiz gerekiyor bazı durumlarda. Çok üzüyorsa ve ona birkaç kere şans verdiyseniz ve aynı şeyi size yapıyorsa tabii ki o zaman bunda bu ilişkide bir sorun var demektir. Enerjiler bu şekilde çıktı. Umarım uyumlanmışızdır. Umarım doğru mesajları sizlere iletebilmişimdir. Yorumlarda bekliyor olacağım. Kim acaba şu anda yaşadığı sıkıntı ile ilgili bir nokta atışı bir cevap aldı? Bu kişi e, niyet ettiğiniz aklınızdaki kişi platonikse de onun size duygularını sorguluyorsanız da belki bu size e, duygularının olduğunu, bunu itiraf edeceğini de gösteriyor olabilir. Belki de yeni bir itiraf, hani kafanıza taktığınız konu buysa bu kart size bu mesajı da vermiş olabilir. Bu kart romantik bir ilişkinin başlangıcı ve iki vadeyi verir arkadaşlar. Kupa ikilisini simgeler bu kart. İki vade içerisinde bir belki de bir itiraf alacak olabilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Şimdi kırmızı uğur böceği simgemi seçen arkadaşlarım için açılıma başlıyorum. Kameram düştü. Şöyle düzelteyim. Kartlarım da düştü. O yüzden videoyu durdurdum. Şöyle biraz karıştıralım. Evet arkadaşlar, kırmızı uğur böceği simgesini seçen arkadaşlarım için en doğru enerjilere niyet ederek kartları seçmeye başlıyorum. Karıştırmıştım zaten.
Evet sevgili arkadaşlarım, tam olarak göremiyorsunuz kartlarımı. Ben birazdan sizlere göstererek açıklayacağım. Bakalım kartlar bize sizinle alakalı neler söylemiş, kimler nokta atışı uyumlanacak. Lütfen kişiye özel gibi düşünmeyin. Ee, size uyan durumları dikkate alın. İç sesiniz size bunun uygun olup olmadığını ya da hangi durumların size uyacağını söyleyecek zaten. Şu kart için bir tane daha niyet ederek seçeceğim. Bakalım direkt cevap verecek mi? Anladım. Direkt cevap verdi. Evet arkadaşlar, bakalım kartlar neler söylemiş sizlere. Bakalım kimler tam olarak cevabını alacak aklındaki soru işaretlerinin. Şimdi burada birçok ihtimal çıktığı için hepsini yorumlamaya çalışacağım. Lütfen uyan durumlara dikkate alın. Kişiye özel olmadığını unutmayın. Özellikle yeniden belirtmek istedim. Çünkü bazen videonun başını izlemeyen arkadaşlarım oluyor. Şu noktadan, şu andan itibaren izleyen arkadaşlarım için belirtmek istiyorum. Ama bazı arkadaşlarım için de direkt nokta atışı olacaktır. Şimdi burada özellikle sevgili arkadaşlarım, bu sıralar aşk hayatınızla alakalı sıkıntı mı çekiyorsunuz? Kalp acısı, kırıcı olaylar mı yaşadınız? Evliliğe giderken evlilikten mi döndünüz? Ya da evlilik hayalleriniz vardı, sevdiğiniz kişiden mi ayrıldınız ya da ayrılmak zorunda kaldınız? Burada böyle bir sıkıntı durumu çıkmış. E, şimdi açık söylemem gerekirse e, bir kişi tarafından aldatılmış olabilirsiniz. Yalanlara maruz kalmış olabilirsiniz ya da şimdi e, bu kişi özellikle aklınızdaki kişi için de niyet edin demiştim ya, e, özellikle e, bu kişiyle aranızda üçüncü bir kişi varsa, bu kişi evliyse ya da hayatında işte nişanlıysa, alyans kartı çıkmış çünkü, e, belki siz bunu bilmiyordunuz. Belki sonradan öğrendiniz. Bu, bunu da yansıtıyor olabilir. Yani bununla ilgili bir acı çekme durumu yaşıyor olabilirsiniz siz. Ve bundan kaynaklı olarak da uzaklaşma yaşıyor olabilirsiniz. Şimdi iki şekilde değerlendirdik. Ya bu kişiyle aranızda bir engel var, bu yüzden bir bitiş yaşadınız ya da acı çekiyorsunuz, uzaklaşma hissediyorsunuz, birbirinize karşı soğukluk hissediyorsunuz, acı çekiyorsunuz ya da belki tam evlilik planları yapıyordunuz, zamanını bekliyordunuz.
E, ama e, ayrıldınız. Bu da olabilir. Daha çok bu arkadaşlarıma, bu durumu yaşayan arkadaşlarıma uyacak diye düşünüyorum. E, kartların bize söylediği, gece uykusuzlukları yaşıyorsun ve karşı tarafta aslında bundan dolayı çok da mutlu değil. Ama artık senin hayatına bazı konularda yeniden sıfırdan başlaman gerekiyor. Şimdi eğer bu kişi senin için doğru bir insan değilse, ki açıkçası kartların enerjisi bana çok olumlu bir insan ya da size mutluluk verecek bir insan gibi hani gelmediğini söylüyor. Yani kartlar bize direkt bunu yansıtmış. Hani şu anda mutsuzsun, belki iki arada bir derede kaldın, belki karşı tarafın bir ilişkisi vardı. O iki arada bir derede kaldı. Kalbiyle beyni arasında, mantığı arasında kaldı. Aranızda da engeller, zorluklar var. E, hatta sizin arkanızdan konuşan insanlar var. Belki e, güzel bir ilişki yaşıyordunuz, çok yakındınız ama dış çevrenin olumsuz etkisi oldu. Bu da olabilir. Yani bu e, aranızda üçüncü bir kişi engeli olmasa bile belki e, zorluklar olduğu için, belki yol engeli olduğu için bu kart çıkmıştır. Veya aranızdaki e, çevrenizde olan üçüncü kişilerin olumsuz etkisinden, belki kıskançlıklardan, belki konuşmalardan rahatsız olup taraflardan biri birini terk edip gitmiş olabilir ya da mutsuz hissediyor olabilirsiniz. Şimdi öncelikle sizin ilerleyen zamanlarda bir seçim yapmanız gerekiyor dedi kartlar açıkçası. Çünkü şu anda çok fazla şey oluyor hayatınızda ve bunlar size çok da mutluluk vermiyor gibi bir durum çıktı. O yüzden diyor ki kartlar, bu durumdan kurtulmak senin elinde, yeni bir başlangıç yaşamak senin elinde. Eğer bu kişinin senin için yanlış bir insan olduğunu düşünüyorsan, özellikle aranızda büyük bir engel varsa, kurtulup gitmen gerçekten de senin elinde. Önce acı çekersin ama sonra yeni bir başlangıç yaşarsın diyor açıkçası. Bakın, özellikle siz yeni bir başlangıç yaşamaya hazır hissetmiyorsanız ve buna inanmıyorsanız kartı okumanızı tavsiye ederim. Yeni bir başlangıç, kendinize güvenin, korkularınızı bir yana bırakın, bir inanç sıçraması yapın. Yani işte ben ondan sonra kimseyi sevemem ya da istediğim gibi hiçbir şey olmuyor hayatımda, olmayacak gibi düşünmeyin. Aksine bu geçmişi sildikten sonra hayatınızda çok hızlı dönüşümler olacak diyor ve bu sizi korkularınızdan, kaygılarınızdan kurtaracak, daha pozitif bir başlangıç yaşayacaksınız açıkçası. Eğer bu kişiyle aranızda büyük bir engel yoksa, ne demek istediğimi anlıyorsunuzdur. Yani bu kişi evli değilse ya da siz evli değilseniz, nişanlı değilseniz, böyle bir sıkıntınız yoksa da kartların söylediği, şimdi şu an acı çekiyorsun, belki evlilikten döndün.
Ya da böyle bir hayalim vardı, gerçekleşmedi. E, yine aslında kartların söylediği bize e, yeni bir başlangıç, yeni birisiyle yaşayacak olabilirsin diyor açıkçası. Sen e, kalbinle mantığın arasında kalmışsın ama bu kez kartların bize söylediği ne yazık ki bu kez mantığını seçmek zorundasın. Çünkü bu durum seni mutsuz ediyor. Karşı tarafı mutsuz ediyor ve açıkçası eder de diyor. Yakınlık kurarsan çevrenizdeki insanların olumsuz etkisi sizi strese sokar. Yani artık ne yaşadıysanız, kimin enerjisi, kimlerin enerjisi daha çok çıktıysa böyle bir mesaj verdi bize. Peki bir tane daha mı kart seçsem? Şimdi olumsuz çıkınca bu şekilde bırakmak istemiyorum. Şu kart kendini açtı. Bir tane daha seçelim. Yalnız hepsi de şu anki olumsuz ruh halinizi gösteriyor açıkçası, bakın. Şimdi e, diyor ki arkadaşlar kartlar, hepsi de birbirini yansıtmış çünkü. E, şu anda sıkıntı içerisindesin ve açıkçası e, kendi içine yönelmişsin. İşte ne yapmalıyım, ne etmeliyim, hangi yolu seçmeliyim gibi düşünüyorsun ve olumsuza odaklanmışsın. Bakın, işler beklediğiniz gibi sonuçlanmamış diyor ve bu yüzden de e, aslında her şeyin bir nedeni vardır. Neden bunu yaşadım diye kendinizi evinize kapatmak yerine, kendi kendinize karamsarlığa kapılıp gece uykusuzluğu yaşamak yerine e, bunun da bir nedeni varmış. Demek ki bu benim için iyi olan değilmiş diye düşünmeniz gerekiyor ve korkularınızı, üzüntülerinizi artık bir kenara bırakmanız gerekiyor. Sizin için yeni bir güneş doğacak. Bakın, harika bir fırsat. E, aslında bu değnek asını simgeler e, tarot destesinde. Diyor ki iyimser olun. Şimdi harekete geçme zamanı. Sizi heyecanlandıran şeyler yapın. Yani siz geçmişe odaklandıkça, şu anki sıkıntınıza odaklandıkça bu çözülmüyor. Ve kapana kısılmış gibi hissediyorsunuz açıkçası. Bakın, köşeye sıkılmışlık yanılsaması, kendinizi çaresiz hissetmenize yol açan özgüven eksikliği, harekete geçmekten korkmak, hayatınızın sorumluluğunu şimdi elinize alın diyor. Umarım net bir şekilde görebiliyorsunuzdur. Yani bu hep tüm kartlarında söylediği sıkıntılarını bir kenara bırak artık. Seni yeni başlangıçlar bekliyor dedi açıkçası. Şu kart özellikle ne söylüyor size açıklayayım bunu. Şimdi bu kart diyor ki şefkatli, işini bilen, karizmatik, aklı başında bir insan, bir erkek enerjisi. Diyor ki e, özellikle parayla ilgili bu sıralar sıkıntı yaşıyorsanız bu durumun yakın gelecekte aşılacağını gösteriyor. Öncelikle özellikle E, şu anda sıkıntı yaşayan arkadaşlarım için bu bolluk kartı aslında. Yani güzel bir başarıyla sonuçlanacak bir iş kuracak olabilirsiniz. Ya da böyle birisinin vasıtasıyla güzel bir işe girecek olabilirsiniz. İkinci ihtimal, çünkü maddi güvenlik ve bolluktan bahsediyor. Tuttuğu altın olmak demiş. Her şeyin güzel sonuçlanması. Aynı zamanda da aşk anlamı da destekleyen bir ebeveyn veya eş ve çalışanlarını mutlu eden biri diyor. Şimdi şu anda sıkıntınız neyse, mesela işle ilgili kafanıza taktığınız sorunlarınız varsa bundan kurtulacaksın, işine odaklan diyor olabilir bu kart. İkinci bir ihtimal ise seni üzen, sıkan, sana e, seni desteklemeyen e, bir insan hayatına girdiyse bunun sıkıntısını yaşıyorsan seni destekleyen bir insan senin hayatına girecek de diyor olabilir. Bu kişi sizseniz sevgili erkek arkadaşlarım, böyle birisini bulacaksın diyor da olabilir. Yani senin için hayatına yeni bir fırsat, yeni bir güneş doğacak. Şu an e, kendini sıkıntıda, işte bakın ay simgeleri burada çok önemli. Dikkatlice bakmanızı istiyorum. İşte benim için güneş doğmayacak. Gündüz bile ayın karanlığını, yani işte gecenin karanlığını e, düşünüyorum gibi bir ruh hali içerisindesiniz. Bu ruh halinden çıkarsanız, bakın bu kapıdan çıkıp gitmek sizin elinizde, çıkarsanız mutluluğa açılan bir kapıdır aslında bu kapı. Köşeye sıkılmış hissetme diyor. Şimdi bazı arkadaşlarım çok, mesela bazen çıkan enerjiler çok olumlu oluyor. Olumlu yorumluyorum. İşte o zaman e, neden sürekli olumlu diyorlar. Şimdi çıkan enerji olumsuz olduğu zaman da ben e, hani hiçbir zaman negatif yorumlar yapmam. Ama çıkan enerjiyi olduğu gibi yorumladığım zaman da bazı arkadaşlarım, bu bir iki kişi oluyor, çok fazla değil ama e, işte neden negatif yorumladın? Ben asla çıkan enerjiyi farklı yorumlayamam. Bu benim işim ama e, negatif de asla yorumlamam. Yani işte felaketler başınıza gelecek gibi, bunu zaten kaderimizi e, Yüce Tanrı'dan başka hiç kimse bilemez. Yüce Allah'tan başka. O yüzden de bu şekilde hiç kimse yorumlamamalı ve yorumlayamaz zaten. Ama çıkan enerji aşkla ilgili bir sıkıntı verdi. Yeni bir başlangıç yaşamak istiyorsan farklı kapılar e, açılacak senin e, önüne. Farklı fırsatlar çıkacak. Bunu değerlendir diyor arkadaşlar. Direkt böyle bir enerji çıktığı için e, bunu söylemek istedim. Tabii bu kişiyle aranızda büyük sıkıntılar yaşamadıysanız bu açılım size uymuyor da olabilir. Burada diyor ki çünkü büyük bir engel, büyük sıkıntı, kalp kırma, işte aile veya dış çevrenin olumsuz etkisi seni üzer açıkçası bu kişiyle ve mutsuz hissedersin. Bundan kurtulmak istiyorsan ve şu an bu kişiyle ayrıysan farklı yollar size daha çok mutluluk getirecek diyor. Yani o yüzden bu şekilde yorumlamak durumunda kaldım.
Kişiye özel açılım isterseniz her zaman bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Çok daha net çıkar tabii ki. E, bu durumu kabul etmiyorsanız da tabii ki içinizden kabul etmiyorum, bana uymadı da diyebilirsiniz. Umarım e, olumlular uyar, olumsuzlar uymaz diyelim. Bir sonraki açılımda yeniden görüşene dek lütfen kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.